Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmiştir deniliyor. Hemen parçaya dönüyoruz. Hangisinden söz edilip edilmediğini parçayı okuyarak tespit ediyoruz değerli öğrenciler. 1554 yılına gelinceye kadar İstanbul halkı kahve ile tanışmamıştı. Bu yılda Halep'ten gelen Hakem ve Şam'dan gelen Şems adlı iki girişimci Tahtakale'de açtıkları birer büyük dükkanda kahve kavurup pişirmeye başladı. Keyfine düşkün bazı kişiler, özellikle okur yazar takımından birçok kişi bu dükkanlarda bir araya gelmeye ve 20'şer 30'ar kişilik toplantılar düzenlemeye başladı. Bu dükkanlarda kimisi kitap okur, kimisi tavla veya satranç oynardı. Bazen yeni yazışmalar, yazılmış gazeller getirilerek okunur, şiir tartışmaları yapılırdı. Özel köşk ve konaklarda dostları bir araya getirmenin masraflı olduğunu gören kişiler de dost meclisleri için buraları tercih etmeye başladı. Bu nedenle kahvehaneler sosyalleşme platformuna dönüştü. Bu tarihten sonra bazen yasaklanan, bazen desteklenen bu mekanlar günümüze kadar ulaştı. Bu parçada aşağıdaki hangisinden söz edilmiştir? A seçeneğine bakıyoruz. Kahvehanelerin ne zaman ve nasıl ortaya çıktığından, evet, altını çizmiş olduğumuz yerde bundan söz edildiğini görüyoruz. Diğer seçeneklere baktığımızda İstanbul'un birçok yeniliğin öncüsü olduğundan, hayır, bundan söz edilmediği besbelli. Kahvehanelerde farklı sanatsal etkinliklerin düzenlendiğinden bundan da söz edilmiyor değerli öğrenciler. Günümüzde kahvehanelerin yerini başka mekanların aldığından bundan da söz edilmiyor. Kahvehanelerin bir zamanlar sosyalleşme platformu olduğundan bundan da söz edilmiyor. Dolayısıyla burada söz edilen A seçeneğinde verilmiştir. Cevap A'dır. Bu parça aşağıdaki atasözlerinden hangisini örneklemek için söylenmiş olabilir deniliyor. Parçaya dönelim. Hangisini örneklemek için söylenmiştir? Onu parçayı okuyarak tespit edelim. Osmanlı'nın son dönemlerinde çeşitli kereler bakanlık ve sadrazamlık yapan büyük devlet adamı Ali Paşa 15 yaşında Divan-ı Hümayun kalemine küçük bir katip olarak girmişti. Ailesinden de bir destek göremiyordu çünkü babası düşük bir gelirle zar zor geçinen biriydi. Ali Paşa bir yandan kalemdeki katiplik görevini sürdürüyor, diğer yandan da dinlenme saatlerinde Fransızca öğrenmeye çalışıyordu. Uzun ve uykusuz geceler boyunca sabırla çalışması meyvelerini vermiş ve o artık mükemmel Fransızcasıyla memurluk basamaklarında yükselmeye başlamıştı. Fransızcası o kadar iyiydi ki resmi yazışmalardaki başarısı ana dili Fransızca olanları bile kıskandırıyordu. İşte bu küçük memur bu sayede 26 yaşında Londra Büyükelçisi, 37 yaşında sadrazamlık makamına Yükselmişti. Hemen bakıyoruz hangisini örneklemek için söylenmiş olabilir. Karıncadan ibret al, yazdan kışı karşıla. Bunun için değil değerli öğrenciler. Elde bulunan beyde bulunmaz. Bu da değildir. Onmadık yılın yağmuru harman vakti yağar. Bu da değil. Danışan da aşmış, danışmayan yolu aşmış. Akarsu çukurunu kendi kazır. Evet, bu atasözünü örneklemek için yazılmıştır, söylenmiştir daha doğrusu. Çünkü bu atasözünün anlamı bir şeyleri yapma isteği ve gücü bulunan kişi uygun bir çalışma yönü ve alanı bulur. O da ne yapmıştır? İşte yükselmek için Fransızca öğrenmiştir geceler boyunca ve bu Fransızca öğrenmesiyle de memurluk basamaklarını bir bir aşaraktan sadrazamlığa kadar çıkmıştır. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen Afrika kabilesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir deniliyor soruda. Biz hemen parçaya dönüyoruz. Bir Afrika kabilesinde kadınlar hamile olduklarını anladıklarında birkaç arkadaşıyla birlikte yabani çayırlara gider ve doğacak çocuğun şarkısını duyana kadar dua ederler. Onlar her ruhun dünyadaki amacını anlatan kendi titreşimi olduğuna inanırlar. Kadın şarkıyı duyduğunda o şarkıyı hep birlikte söylerler. Sonra da kabilede herkese öğretirler. Çocuk doğduğunda, eğitime başladığında, yetişkinliğe geçerken, evlendiğinde ve öldüğünde tüm kabile onun için bu şarkıyı söyler. Bunlar kişinin hayatının geçiş dönemleridir. Bu dönemlerin yanı sıra kişi bir suç işlediğinde veya anormal bir davranışta bulunduğunda da kabile tarafından şarkısı söylenir. Çünkü kabile uygunsuz davranışların düzeltilmesinde cezaya başvurmaması gerektiğine inanır. Şarkıyı söylemek kişiye kimliğinin anımsatılmasını ve ona duyulan sevginin gösterilmesini sağlar. Ancak bu şekilde kişiye yaşamla ve amacıyla doğru ilişki içinde olup olmadığı gösterilebilir deniliyor. Hemen seçeneklere bakıyoruz. Duyguların söz yerine davranışlarla ifade edilmesinden, hayır, Afrika kabilesiyle ilgili olarak bundan söz edilmemiştir. Bunu geçiyoruz. Şarkı söylemenin kabileyi bir arada tutmasından, hayır, bu da değildir. Kabiledeki bireylerin yaşamla olan ilişkisinden, bu da değildir değerli öğrenciler. Doğal yaşamla müzik arasındaki kopmaz bağlardan, bu da değildir. Burada D seçeneğinde verilmiştir doğru cevap. Şarkının işlevi ve kabile hayatındaki öneminden, evet, söz edilmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir.
Bu parçanın yazarına göre yazılı metni tam olarak anlayabilmek aşağıdakilerin hangisine bağlıdır deniliyor soruda ve parçaya dönüyoruz. Yazılı iletişim, yüz yüze iletişim konumunun bütün kestirme kolaylıklarından yoksundur. Araya giren yüzyıllar ya da coğrafi uzaklık yüzünden bize yabancı birçok ögeyi metni kavramak için aydınlığa kavuşturmak zorunda kalırız ilkin. Nasıl ki gündelik konuşmamızda kullandığımız her sözcük, her cümle ancak belli ilişkiler, davranışlar bağlamında anlam kazanıyorsa bu durum yazılı metin içinde geçerlidir. Yazılı metnin oluştuğu toplumsal, kültürel koşullar bilinmeden metin tam olarak anlaşılmaz diyor yazar burada. Dolayısıyla bir yazarın hangi koşullar altında hangi gelenekten beslenerek yazdığını bilmek yapıtını doğru anlamamızı sağlar. Hemen seçeneklere dönüyoruz. Metinde kullanılan kimi sözcüklerin anlam ayrıntılarının bilinmesine, bu değildir. Buna bağlı değildir değerli öğrenciler. Etkisi altında kaldığı yabancı kültürlerin tüm yönleriyle araştırılmasına, yabancı kültürden bahsedilmiyor. Yazarının düşünce evreninde etki eden olayların aydınlatılmasına, bu da değildir. İçinde geçen bazı yabancı kavramların ayıklanmasına, bu da değildir. Burada E seçeneğinde verilmiştir. Yazıldığı dönemin toplumsal ve kültürel özelliklerinin bilinmesine, onu da metinde çerçeve içine almış olduğumuz cümlede belirtmiş yazar. Dolayısıyla doğru seçenek E seçeneğinde verilmiştir. Bu parça aşağıdaki yargıların hangisini örnek olarak verilmiş olabilir? Hangisini örnek olarak verilmiştir? Parçayı okuyaraktan tespit ederim değerli öğrenciler. Örneğin ünlü Kırgız yazar Cengiz Aytmatov hayatı boyunca kendisinden sonraki kuşaklara huzurlu ve mutlu dünya bırakmanın çabası içinde olmuştur. Her bir sözü bunun derin bir ifadesidir. Bizler, yani bugün yaşayanlar, bizden sonrakilere, gelecek nesillere manevi ve ahlaki temeller üzerine bina edilmiş bir dünya bırakmalıyız ki maddiyatın kızgın çöllerinde susuz kalmasınlar. Evet, esas söylenmek istenen buradadır. Burada verilmiştir değerli öğrenciler. Parça hemen bakıyoruz. A seçeneğinde ister toplum için ister sanat için yazsın. Her yazarın topluma karşı bir sorumluluğu vardır. Yani bu parça bu yargıya örnek verilecek şekilde yazılmıştır. Dolayısıyla biz diğer seçenekleri eliyor. Doğru cevap A seçeneğidir diyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçada dile getirilen düşünceyi en iyi özetler deniliyor. Biz hemen parçaya dönüyoruz ve parçayı okuyoruz. Sürekli farklı alternatifler arayan zihinleri durdurmak kolay değildir. Gerçekliği değiştirme umudu hiç olmadığı zaman bile zihinlerimiz olanı değiştirmek ve ilerlemek için yollar arıyor, senaryolar üretiyor. Harekete geçmek için gereksinim duyduğumuz enerjiyi bulmak amacıyla bize gerçekliğin isteklerimize ters düştüğünü hatırlatacak şeylere, huzursuzluk, acı, öfke gibi duygulara yöneltiyoruz dikkatimizi. Fakat bu sıkıntılara katlanmak ilerlememize yardımcı olmuyorsa, sükunetimizi kaybettiğimiz halde ırmakların istediğimiz yöne akmasını sağlayamıyorsak, yaşanan sıkıntılar hiçbir amaca hizmet etmiyor demektir. Hemen bakalım en iyi hangisi özetler? Kara gün kararıp kalmaz. Bu özetlemez. Bal, bal demekle ağız tatlanmaz. Bu da özetlemez. Sabır acıdır, meyvesi tatlıdır. Bu da değildir. E seçeneğindeki denizdeki balığın pazarlığı olmaz. Bu da değildir değerli öğrenciler. Burada D seçeneğinde verilmiştir. Bin tasa bir borç ödemez. Bu atasözünün anlamı nedir? Borç üzülerek değil ödemekle biter. Üzülmenin borca faydası yoktur. İşte tam parçada anlatılanları özetleyen atasözü D seçeneğinde verilmiştir. Cevap D'dir. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen ifadesinden biz ana fikrin sorulduğunu anlıyoruz. Ana fikir yazarın okura asıl iletmek istediği düşüncedir değerli öğrenciler. Parçayı okuyoruz. Bir gün iyotlu gümüş levhaların bulunduğu bir dolapta küçük bir civa tüpünün unutulması Daguerre fotoğrafı buldurmuş. Yine bir dolapta unutulmuş fotoğraf plaklarının üzerinden yanlışlıkla kuvvetli bir elektrik akımının geçmesi röntgen cihazının keşfini sağlamıştır. Arşimed'in hamama girdikten bir süre sonra heyecanla hem de giyinmeyi unutarak buldum buldum diye sokağa fırlaması olayını bilirsiniz. İçine gömüldüğü suyun kendisini yukarı doğru itmesi sayesinde insanoğlunun işine en çok yarayan prensiplerden birini, suyun kaldırma kuvvetini keşfetmişti. Hamamda bir anda keşfedilen bu prensibin insanoğluna kazandırdıklarını ölçmek sanırım olanaksızdır. Evet, asıl anlatılmak istenen nedir? Hemen seçeneklere dönüyoruz. Bilim insanlarının bireysel çabalarının bugünkü medeniyetin yolunu açtığı bireysel çabadan bahsedilmiyor. Bu değildir. Araştırmalarda farklı metot ve yöntemlerle kullanılsa da sonuçların genellikle benzer olduğu, bu da değildir. Farklı metot ve tekniklerden bahsedilmiyor değerli öğrenciler.
Büyük buluşların ortaya çıkmasının geçmişten gelen birikimler, birikimden de bahsedilmiyor, anlık bir meseleden bahsediliyor. Bilim alanındaki yeniliklerin temelinde felsefenin ve özgür düşüncenin yattığı, felsefe ve özgür düşünceden de bahsedilmiyor parçada. Burada D seçeneğinde cevap karşımıza çıkıyor. Asıl söylenmek istenen o da birçok buluşun insanın küçük bir işarette gördüğü gerçekler sayesinde mümkün olduğu. Evet, doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Bu parçada Dostoyevski ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır deniliyor soruda. Hemen parçaya dönüyoruz. Horlanmışlığın insanın iç dünyasına yol açtığı yaraya, yoksulluğun, terk edilmişliğin iç burkucu yalnızlığına çok az yazar, yoksul ama mağrur kahramanların yaratıcısı Dostoyevski kadar yakından bakabildi deniliyor. Burada anlatılmak istenen verilmiş. Yine de Dostoyevski'nin bu acıyı anlatmadaki olağanüstü ustalığını yalnızca aşağılanana duyduğu sempatiyle koruyucu, kollayıcı bir yazar tavrıyla açıklamak zor. Kendi ruhsal dinamiklerinden bir yazar olarak aldığı yaralardan kahramanlarına mutlaka bir şey katmıştı. Zaten yazarlığı boyunca yaşadığı iniş çıkışlar da sanki büyük tutkularla yetersizlik duygusu arasında salınan ruhsal dinamiklerini pekiştirmeye ayarlanmıştır deniliyor. Hemen bakıyoruz şimdi hangisi anlatılmaktadır. Dışlanmış insanların ruhsal açmazlarını ustalıkla ele aldığı bu değildir. Düşüncelerinin sözcülüğünü yapan karakterler oluşturduğu bu da değildir değerli öğrenciler. Ruhsal sıkıntıların aşılmasına yönelik öneriler sunduğu bu da değil. Kahramanlarını daha çok yoksul kesim insanlarından seçtiği, hayır bu da değildir. Burada iç dünyasındaki kimi sorunlarla yapıtlar aracılığıyla yüzleştiği altını çizmiş olduğumuz kısımlarda parçadaki bu anlatılmaktadır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir diyoruz.